Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin komda.
Bu da sana ders olsun.
Sevgili gençler merhabalar, ben Adem Hocanız. Fonksiyonlarda arkadaşlar soru çözümüne devam ediyoruz. Öğretici test 6'yı çözeceğiz. Birinci soruyla başlıyoruz. Evet, sorumuz şöyle arkadaşlar. F fonksiyonu ve G fonksiyonları verilmiş. Bizden F ile G fonksiyonlarının toplamamızı istemiş. Şimdi arkadaşlar iki fonksiyonun toplanabilmesi ya da çıkartılabilmesi için tanım kümesinde ortak elemanlarla ilgili işlem yapabilmemiz lazım. İsterseniz bu iki fonksiyonu da arkadaşlar bir Venn şemasıyla gösterelim. Şimdi f fonksiyonu şu şekilde tanımlanmış. Şimdi ilk değerler arkadaşlar her zaman tanım kümesinin elemanlarıdır. Tanım kümesinin elemanlarını mavi ile yuvarlak içine alıyorum arkadaşlar. Yani eksi 1 var, 0 var, 1 var ve 2 var. Görüntü kümesinin elemanları arkadaşlar 2, 3, eksi 1 ve 3'e eşit. Şimdi eksi 1 2'ye gitmiş. 0 değeri 3'e gitmiş. 1 değeri eksi 1'e gitmiş. 2 değeri de 3'e gitmiş. Aynı şekilde g fonksiyonunu çizersem g fonksiyonu da arkadaşlar ilk elemanlar bizim için tanım kümesinin elemanları. Yani eksi 2, 0, 1 ve 3. Görüntüde arkadaşlar şu ikinci ifadeler. İkinci ifadeleri de yazarsak eksi 2 var, eksi 1 var, 2 var, eksi 2 zaten vardı arkadaşlar. Onları da eşleştirelim. Bunlar da şöyle arkadaşlar. Eksi 2, eksi 2'ye gitmiş. Eksi 2, eksi 2'ye gitmiş. 0, eksi 1'e gitmiş. 1 sayısı 2'ye gitmiş. 3 sayısı tekrar eksi 2'ye gitmiş. Şöyle arkadaşlar. Şimdi dikkat ederseniz bunların arkadaşlar tanım kümesinin ortak elemanları 0 var, 1 var. Başka da ortak elemanları yok. O yüzden biz F ile G'nin kesişiminin ortak elemanları arkadaşlar 0 ile 1 elemanları. Bu elemanlarla ilgili işlem yapabiliriz ve bunların nereye gittiğini bulacağız. Öncelikle isterseniz 0'ın nereye gittiğini bulalım. 0'ın nereye gittiğini bulursak. F artı G fonksiyonunda ilk değerimiz arkadaşlar 0. Bu ifadede F0 artı G0'a eşittir. F0'ın değeri tablodan incelersek 3'e eşit. G0'ın değeri eksi 1'e eşit. Topladığımız zaman bunun değeri 2 olacak. Yani 0'ın karşılığı arkadaşlar 2 olacak.
Bir de ikinci kesişim elemanı olan 1 için sonuç bulursak bu ifadede f1 artı g1 eşittir. F1'in değeri eksi 1, G1'in değeri arkadaşlar 2'ye eşit. Toplarsak sonuç 1 çıkacak. O zaman 1'in karşılığı da 1 olarak bulunmuş olur. O zaman doğru seçeneğimiz arkadaşlar 0'a 2 ve 1'e 1 çıkan Ceyhan seçeneği olacaktır doğru cevabımız. Bir kez daha söylüyorum arkadaşlar. Fonksiyonlarda toplama çıkartma yapabilmek için tanım kümesinin kesişimlerini alıp işleme o elemanları sokmanız lazım. O yüzden biz de f fonksiyonu ile g fonksiyonunun tanım kümelerini kesiştirdiğimiz zaman iki tane eleman çıktı ve o elemanlarla ilgili toplama işlemlerinin sonuçlarını bulduk. Evet, bir başka sorumuz arkadaşlar parçalı fonksiyonlar. F2 ile G2'nin değerini bulup bundan bunu çıkartacağız arkadaşlar. İsterseniz önce f2'nin değerini bulalım. Arkadaşlar bulacağımız değer 2. O yüzden 2'nin aralığını tespit ediyorum. 2 değeri sıfırdan büyük olduğundan şuradaki fonksiyonda yerine yazıyorum. O zaman f2'nin değeri 2 eksi 3'ten cevabımız eksi 1. G2'nin değerini bulursak 2'nin yeri arkadaşlar sıfırdan büyük. Bu sefer alttaki ifadede yerine yazacağım. Yani G2'nin değeri 2'nin karesi artı 2 yani 6 olarak bulunmuş olur. Yerine yazarsak f2'nin değeri eksi 1 eksi G2'nin değeri 6. Düzenlediğimiz zaman bu işlemin sonucu eksi 7 çıkacak. Doğru seçeneğimiz Adana. Evet, bir başka sorumuz fx eşittir 1 artı 1 bölü x fonksiyonu veriliyor. F1, F2, F3 nokta nokta F10'a kadar fonksiyonların görüntülerinin çarpımının sonucu kaç eşittir diye sormuş. Şimdi ben 1 yazarsam f1'i bulursam burası 1 artı 1 bölü 1 olur. Çarpı dedik, 2 yazarsak burası 1 artı 1 bölü 2 olacak. 3 yazarsak arkadaşlar burası 1 artı 1 bölü 3'ün çarpımı nokta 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 10 yazarsak arkadaşlar 1 artı 1 bölü 10 olacak. Şimdi ben burada arkadaşlar payda eşitleyip çarparsam yani şurası 1 ile 1 çarpılıp 1 eklenecek, yani 2 bölü 1 olacak. Çarpı yine çaprazlama çarptık, 1 ekledik, burası 3 bölü 2 eşit.
Burası arkadaşlar 4 bölü 3'e eşit. Çarpı çarpı. En son arkadaşlar 10 ile 1'i çarptık. 11 ekledik. Burası da 11 bölü 10 olur. Dikkat ederseniz arkadaşlar çaprazlama bunlar birbirini götürecek. Şuradaki ifadeyle de şuradaki ifadeyle sadeleşecek. Yani geriye 11 bölü 1 kalacak ve sonucumuz 11'e eşit çıkacak. Doğru seçeneğimiz Denizli seçeneği. Evet, bir başka sorumuz f 2'den sonsuza, o da arkadaşlar eksi 5'ten sonsuza tanımlanmış bir fonksiyon var. Fx'in x kare eksi 4x eksi 1 olduğunu vermiş. F'in tersi aşağıdakilerden hangisine eşittir? Şimdi normalde bir fonksiyonun tersi bulunurken arkadaşlar x'i yalnız bırakıp sonrasında y gördüğümüz yere x, x gördüğümüz yere y yazarak fonksiyonun tersini buluyorduk. O zaman ben y eşittir dedim. X kare eksi 4x eksi 1. Şimdi burada iki tane eksi terim olduğundan ben bunu tek bir eksi terime dönüştürebilmek için şunu yapacağım arkadaşlar. Şimdi normalde şuradaki açılım ikinci dereceden bir açılım olsaydı arkadaşlar, birinci terimin karesi x kare çıkabilmesi için buranın x olması lazım. Birinci terimle ikinci terimin çarpılabilmesi için arkadaşlar iki katını eksi 4 çıkacaksa burada eksi 2 olacak. İkinci terimin normalde karesini aldığımız zaman sayı 4 çıkacak ama bizde 4 yok. O yüzden arkadaşlar buraya 4 ekledik, 4 çıkarttık. Yani biz x kare eksi 4x ve 4'ün değerini kullandık. Geriye arkadaşlar dikkat ederseniz eksi 5 kaldı. Eksi 1 ile eksi 4'ü topladık. Eksi 5'i karşıya atarsam burası y artı 5 eşittir x eksi 2'nin karesine eşit. Her iki tarafın karekökünü alırsak kök içerisinde y artı 5 eşittir x eksi 2 olur. Eksi 2'yi de karşıya gönderdim. Kök içerisinde y artı 5 artı 2 eşittir x. Şimdi arkadaşlar y gördüğüm yere x yazıyorum. X gördüğüm yere de artık fonksiyonun tersi yazarsak aradığımız ifade arkadaşlar kök içerisinde x artı 5 artı 2'ye eşit olacak. Doğru seçeneğimiz arkadaşlar Denizli seçeneği bulunmuş olur.
Başka sorumuz arkadaşlar. Tanımlı olduğu yerlerde y eşittir fx fonksiyonu birebir ve örten bir fonksiyondur. Fx değeri küp kök 3x artı 1 artı karekök x artı 12'ye eşit. F'in tersinde 1 artı f eksi 3'ün değeri kaç eşittir diye soruyor. İsterseniz önce arkadaşlar f eksi 3'ün değerini bulalım. Ben fonksiyonda x yerine eksi 3 yazarsam burası küp kök x yerine eksi 3 yazarsak burası 3 çarpı eksi 3 artı 1 artı burası da eksi 3 artı 12 olacak. Düzenlersek f eksi 3'ün değeri küp kök içerisinde eksi 8 artı karekök içerisinde burası da 9'a eşit. Toparlarsak eksi 2 diye çıkacak birinci ifademiz artı 3 f eksi 3'ün değeri 1 olarak bulunmuş olur. Şimdi arkadaşlar f'in tersinde 1'i bulacağız. Şimdi ben şunu şöyle yapayım. Bir fonksiyonun kendisini karşıya attığımız zaman tersine dönüşür. Ve burada sadece x kalır arkadaşlar. F'i karşıya attım. F'in tersine dönüştü. Ve karşıdaki <clears throat> ifadeyi kök içerisine aldık. Burası 3x artı 1 artı x artı 12 şeklinde içine aldı arkadaşlar. Şimdi burada ben f'in tersinin içerisinin 1 olmasını istiyorum. Buranın 1 olması için arkadaşlar x yerine eksi 3 vermem lazım. O zaman x yerine eksi 3 yazarsam f'in tersi buradaki ifadeler x yerine eksi 3 yazdığımız zaman küp kök eksi 8 artı karekök 9 olacaktır. Eksi 3 eşittir f'in tersi. Burası eksi 2 artı 3 eksi 3 eşittir f'in tersi 1'e dönüşecek. O zaman f'in tersinin değeri arkadaşlar eksi 3. F eksi 3'ün değeri 1'e eşit. Toplarsak bunların sonucu eksi 2 olarak çıkacak. Sonucumuz Adana. Evet. Son sorumuz arkadaşlar bir grafik sorusu. Görüntü bulacağız. Yalnız bu grafik arkadaşlar f1 eksi 2x'in grafiği. Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. Tek tek tanım kümesinin ilk elemanından başlayarak görüntü bulalım. Mesela ben x yerine eksi 3 bölü 2 yazdığım zaman sonuç 5'e eşitmiş. O zaman fonksiyonda götüreceğim. X yerine eksi 3 bölü 2 yazacağım. F 1 eksi 2 çarpı x gördüğüm yere eksi 3 bölü 2 yazdım. Ve arkadaşlar bunun değeri 5'e eşit. Bunu toparlarsak bu f ikiler birbirini sadeleştirir. Eksiler birbirini artı yapar. F4'ün değeri 5'e eşit çıkacak. Şimdi x yerine 0 yazarsam arkadaşlar görüntü 4'e eşit. O zaman ben fonksiyonda x yerine 0 yazarsam burası 1 eksi 2 çarpı 0 ve görüntü 4'e eşit olacak. O zaman burası f1 eşittir 4 olarak bulunmuş olur. Sonra arkadaşlar x yerine 1 yazarsam 1'deki görüntü 0. O zaman f 1 eksi 2 çarpı 1 eşittir 0 olacak. Buradan da f 1 eksi 2'den f eksi 1 olur. Bu da 0'a eşit. Ve sonuncusu x'e 2 verirsem görüntü eksi 2 çıkıyormuş. O zaman f 1 eksi 2 çarpı 2 eşittir eksi 2 çıkacak görüntü. Bu da f eksi 3 olur, eşittir eksi 2. Şimdi yerine yazarsak f1'in değeri arkadaşlar 4'e eşitti. Burası f4 olacaktır bu sefer. F'in tersi eksi 2 arkadaşlar. Şimdi dikkat ederseniz f'in tersi eksi 2 çıkabilmesi için şu fonksiyonda arkadaşlar f'i karşıya atarsanız bu eksi 3 eşittir f'in tersi eksi 2 çıkacak. O yüzden f'in tersi eksi 2 eksi 3'e eşit. Eksi eksi 3 oldu burası. F'in tersinde 0 arkadaşlar. Yine şu fonksiyonda fonksiyonu karşıya atarsanız eksi 1 eşittir f'in tersi 0 olacak. Bunun değeri de eksi 1 eşit. F4'ün değeri de arkadaşlar 5'e eşitti. O yüzden burası 5 artı 3 bölü eksi 1. Yani sonucumuz eksi 8 çıkacaktır. Adana seçeneği. Evet arkadaşlar, son sorumuzu da çözdük. Bir sonraki videoda görüşene kadar bol bol ders izleyin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.